Boyunda şişlik veya kitle boyunda ne zaman tehlikelidir? Şimdi daha önce birçok video yaptım. Boyun kitleleriyle, boyunda lenf bezleriyle ilgili, boyunda şişliklerle ilgili değişik adlar altında bu videoları yaptık. Ama hastalarımız o kadar takip ve o kadar talep duydular ki çok da sorular geldi. Bu soruları tabii tek tek de yanıtlıyoruz ama hepsini yanıtlamak çok zor oluyor. Ben bütün olarak şunu anlatmak istiyorum. Ne zaman bir boyun kitlesi daha tehlikelidir veya boyun kitlesinde neler yapılmalı, yapılmamalı? Şimdi bana boyun kitleleri aslında çok önemli. Çünkü boyun kitleleri aslında bilimler arasında da sıkıntı var. Mesela biz boyun kitlesine yaklaşırken önce o kitlenin orijinini aramaya çalışırız. Yani boyunda bir kitle var, şişlik var, beze var ama bu nereden kaynaklanıyor? Genel bir vücuttaki bir kan hastalığından mı yoksa bir gırtlaktaki, ağız boşluğundaki bir iltihabın, tümörün boyuna yansıması mı? Veya bir başka yerdeki enfeksiyonun yine boyuna yansıması mı? Çünkü genellikle bu kitleler, boyundaki kitlelerin bir kısmı konjenital doğuştan olabileceği gibi büyük bir kısmı lenf bezi büyümesidir. Lenf bezlerin için büyür ya bir enfeksiyon kaynağından dolayı ağız içinden olabilir, gırtlaktan olabilir ya da bir tümöral, bir kanser gibi şeyden yine boyuna yansıması olabilir. Tabii çok ücra köşelerden de yayılabilir. Mesela boyunda özellikle şu klavikula, yani kürek kemiği değil bu, işte klavikula, şu boyun kemiğinin içinde kaynaklanan sert kitleler mesela bazen karın içindeki organlardan, bağırsaklardan, mideden yayılma olabilir. Bazen akciğerden yayılma olabilir. Tabii onların yeri, sertliği, durumuna göre biz bunların hangisinin tehlikeli, hangisinin tehlikeli olmadığını büyük bir ihtimal anlayabiliyoruz. Ama bazen tabii ki ileri tetkiklere gerek duyuyoruz. Ama genellikle boyun tetkiklerinde şöyle görüyorum. Çocuklarda veya erişkinlerde çok masum, işte geçirilmiş bademcik enfeksiyonuna bağlı masum, yumuşak, sert olmayan, zincir küme halinde olmayan basit bir lenf bezi ultrason yapılıyor. Ya ultrasonda bir şey bundan verilmeyecek ki bu muayene bulgusuyla hele 1 santimden küçük bir lenf bezi yumuşak, masum, çok belli klinik muayeneyle anlayabileceğiniz ve çocuklarda çok sık görüyoruz. Mesela boyun sırtında, özellikle şu arka kısmında görülen, genellikle çocuklarda kafa derisinin kaşınması veya işte düşüp bir yaralanması veya tıraş olurken olan bir hafif bir zedelenmeye bağlı olarak şu bölgede çok görüyoruz. Mesela hanımlarda kullanılan saç boyalarında en çok gördüğümüz ve çok tedirgin oluyorlar. Acaba bende ne var diyor. Şurada bir beze çıkıyor ortaya. Lenf bezi, büyümesi, şişlik.
Genellikle boya yapan kadınlarda, onlarda genellikle kafa derisinde kaşınma da çok oluyor. Boyanın reaksiyonuna bağlı olarak veya şampuan, kullanılan şampuana bağlı olarak olabiliyor. Bunları da çok görüyoruz. Yani bunların çoğu aslında biz klinik muayene ile bunun hangisi tehlikeli, hangisi tehlikeli olmadığını anlıyoruz. Ama bana gelen hasta çok basit bir lenf bezi ama hemen bir ultrason yapılmış. Yani ultrasonda nasıl, ne anlaşılacak anlayamıyorum. Veya işte boyundaki bir beze hiçbir şey nereden kaynaklandığı düşünülmeksizin çıkartılmaya, onun hani biyopsiye gitmesini yapılması isteniyor. Bu çok yanlış. Özellikle boyundaki kitlelere direkt biyopsi yapmak, yani orijinini tanımlamadan özellikle direkt biyopsi, yani o kitlenin çıkartılması bizim hiç kabul edilmez bir yanlıştır. Bunun yapılmaması lazım. Çok nadir durumlarda direkt oradan biyopsi alınarak tanımlamaya gidilir. Bunun yerine daha çok eğer destekliyorsa o kitlenin kötü olduğunu, genellikle ince iğne aspirasyonu dediğimiz bir iğneyle girerek numune alıp sitolojik, yani patolojik sitolojik tetkikle bunu biraz daha güçlendiririz ne olduğuna dair. Şimdi boyundaki kitleler eğer küçük, 1 santimden küçük, yumuşaksa, işte zaman içinde büyümeyip aynı büyüklükte kalabilir, küçülebilir. Bunların genellikle daha masum olduğu yönünde bir izlenim uyandırır. Kabaca söylüyorum tabii ki bizim muayene bulgularımıza göre bu çok önemli. Çünkü sizin ellediğinizde size yumuşak gelen bir şey bize göre serttir, kıvamı değişiktir. Veya size göre işte 1 santim gelen şey bizim ölçümüze göre daha, çünkü bizim tecrübemiz var bu konuda, İşte milimetrik gelebilir, anlamlı bir büyüklük teşkil etmeyebilir. Ama dediğim gibi biraz daha büyük kitleler, sert kitleler, lastik kıvamında olan kitleler, tek değil de böyle grup halinde 5-6 kitle bir arada olan bezeler, kitleler, lenf bezleri biraz daha araştırılması gereken, tahlil yapılması veya biyopsi, ince iğne biyopsisi, en sonunda belki çıkartılarak bir tanesinin tahlil edilmesi gerekebilir. Yeri çok önemlidir. Genellikle dediğim gibi şu köprücük kemiğinin üstündeki çukura yerleşen kitleler çok daha dikkat edilmesi gereken kitlelerdir. Hele sertse, yine çene altındaki sert, oynamayan kitleler veya çene arkasındaki kitleler biraz daha tehlikelidir. Çünkü bunlar köprücük kemiğinin üstündeki kitleler batın, yani karın bölgesindeki organların, midenin, bağırsağın bir yansımasını gösterebileceği gibi çene arkasında altındaki veya Boynun ön kısmındaki sert, oynamayan kitleler biraz daha burnun gerisi, nazofarinks dediğimiz kısımdaki bir kitlenin yansımasını hissettirebilir. Yani sonuç olarak kitlenin klinik olarak şişliğin veya bezenin nasıl adlandırıyorsanız değerlendirilmesi, bunun iyi mi kötü mü olacağı yönündeki ilk izlenim çok çok önemlidir. Birçoğu değerlendirildiğinde inanın, yani bunların belki %30, 40'ı hatta 50'si masumdur. Bunları takip etmek yeterlidir. Ama bir kısmı ise ileri değerlendirmelere gerekir. İşte nedir? Endoskopiyle burun gerisine, gırtlağa, ağız içine tamamen bakmak gerekir. Hatta şüpheleniyorsak yeri itibariyle batın bölgesinden bir tarama gerekir gibi kitlenin direkt bu kendisine yapılacak bir cerrahi işlemden ziyade orijini nereden kaynaklandığına yönelmek çok daha doğrudur. Bu bizim kulak burun boğaz olarak yaklaşım şeklimizdir. Bunun dışındakiler, gereksiz tetkikler, gereksiz cerrahi işlemler hep gereksiz ve işi yanlışa sürükleyen, hatta gereksiz yere çıkartılan bir kitle o kitlenin iyileşme ihtimalini de azaltacaktır. Çünkü orijinle birlikte tedavi edilmesi daha önem taşır. Bu açıdan boyundaki kitleler korkutucudur. Çünkü niye? Karşıdan bakıldığında mesela çocuğunuzun boyunda bir şişlik, karşıdan bakıldığınızda özellikle zayıfsa, kilolu değilse, yağ dokusu arasında kaybolmamışsa baktığınızda görebilirsiniz. Birden paniğe nereden çıktı bu falan veya banyo yaparken veya işte böyle hafif elinizi atmışsa boynunuza bakarken, masaj yaparken diyelim, elinize birden gelebilir, sizi korkutabilir. Bu açıdan daha hani güncel ve biraz paniğe yol açtığı için insanlarımız da, hastalarımız da korkarak geliyorlar. Aslında korkmadan direkt bu hani önce muayeneyle tehlikeli midir, değil midir ayrımını yaptıktan sonra optimum tetkik, tahlillen ve hastanın bu kitle bir yerden mi kaynaklanıyorsa o orijini bulup ona göre tedavi yapmak en doğrusudur.